Ah. Amına koyayım. Ne yapıyorsunuz lan? Teröristler. Gelen olacak mı acaba? Gelen olacak mı acaba? Bir dakika. Var mı ses? Tamam dur. Başlat şunu. Heh, şifremi biliyorsunuz artık. Hayırlı olsun. Bulursanız alırsınız telefonu. Yazın lan. Aa, kim? Herkes gitti lan. Bir kişi kaldı. Şöyle telefonu kapatırsam ne oluyor? Ekran da kapanıyor mu? Bir deneyeyim. Ha, kapanıyormuş. Vallahi olabilir Ceren. Bilemiyorum. Hoş geldin. Eskisi gibi artık şey yok. Ne denir ona? Aksiyon yok. Aleykümselam Ali, hoş geldin. Şu an kendi internetimde yayın açtım bu arada. Ondan şey güzel yani. Akıcılık falan haşmetli. Upload hızı kaç bilmiyorum. Unuttum yani. Biliyordum da unuttum. 5 midir? 10 mudur nedir? Olabilir. Böyle olur yani. Böyle oyun oynanır. İşte telefon biraz daha kaliteli olsa yani şey olarak RAM ve gigabyte bakımından. <laughs> Ama kardeş bu kanal inşallah Allah'ın izniyle <laughs> bugün kaçı? Bir 31'i. Bugün özel açtım yani tabi. Okul, üniversite benim ya 2 Ekim'de başlayacak ya da 18 Eylül'de başlayacak ama şu an 2 Ekim gibi görünüyor. 2 Ekim'de falan başlarsa eğer şey olacak. Biraz geç gideceğim için videolar geç gelecek ama 18 Eylül'de başlarsa oraya yerleşeceğim süre içinde bilgisayar biraz daha hızlanacak. Bir SSD taktıracağız. Belki hızlanır. Ondan sonra Eğer param yeterse de bir modem alıp internet hızını yükseltip yayınlara falan ya da YouTube ya da Twitch yayınlarına başlayacağım işte birazcık böyle hem kafa dağıtmak için hem belki gelir elde edebilirsem gelir elde edeceğim. 2 Ekim'de mi? Ya benim okul Kütahya'da, Dumlupınar'da. Elektrik elektronik okuyorum. Var mı Kütahya'da olan? Az kişiyiz de. Abi ne yapacaksın? <laughs> Şey gibi oldu bu. Bir tane Suriyeli köpek şey yapıyor ya. Abi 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 diye. O geldi aklıma. Sence telefon mu bilgisayar mı? Şimdi hangi amaç olduğuna bağlı. Yani yayın açacaksan tabii ki bilgisayar. Ama yayın açacak ya da YouTube'a video yapacak bir şeyin yoksa telefon. Yani neye göre olması lazım ama hiçbir şey olmadan bir seçim yap diyorsan bilgisayar ya. Tabii ki bilgisayar. Yani %70'le bilgisayar kazanır. Niye bir kişi izliyor lan yayını? Birazcık şöyle 10-15 kişi olsa falan ama işte kanal öldü. Yapacak bir şey yok. Kanalı canlandırmam için şey yapmam lazım. Video yapmam lazım. Bir de şimdi ben yaklaşık bir yıldır video atmıyorum. Neredeyse bir yıl oldu. Ve çok aşırı şey birikti yani. Böyle trend çok fazla birikti yani. Yine Vekali'nin var. Ondan sonra aklıma gelmeyen çok şey var yani. Reels'lerde kaydettiğim bir sürü şey var. Minimum 10 tane video çıkar diye düşünüyorum ama bu 10 videoyu üşenmemem lazım yapmam için. Yani en azından bir ikisini yaparsam olur yani. YouTube. Ceren YouTube demiş. Ölmedim lan. Rahat rahat ol. Buradayım hala. Ölmedik daha. <laughs> Oğlum bu kanalın 17.5 abonesi vardı ya. 17.500 abonesi vardı. En yüksek ulaştığı zirveydi yani. 17.500 mü 600 mü neydi? Şu an %15'i yok kanalın. Çıkmış yani abonelikten. Zaten %80'i de şey değil. Aktif değil. %80, 80, 90'ı yani. Şu an bir ses efekti videosu atsam bir haftada en fazla 500 izlenir herhalde. Popüler popüler bir video atsam bile yani. Şey videosu atabilirim. Vardı bak aklıma geldi şimdi. Hani bu kargolar şeffaf mı? Şeffaf mı diye öyle bir şey vardı video. Onu yapabilirim. Ki yaparım onu bu arada. 5 dakikadır yayındayız. Bu yayın zaten kalır şeyde. Ay dişim acıdı dur. Dişimde bir şey yapıyordum. Neyse. Kimse yazmıyor mu lan? Yazın lan azıcık. Konu dönsün şurada.
Telefon şimdi şöyle bir olay oldu ben video atmadığım sürece. Yani yakın zamanda oldu bu, 2 ay önce falan. Şimdi ben bir telefon vardı benim. Bu telefon işte aynen. Bu telefon benim yere düştü ve ekranı kırılmadı ama iki ayrıldı yani. Ekran ayrıldı ama kırık değil. Ondan sonra biz de yaptırmadık telefonu. Gittik ikinci el bir telefon aldık 3000 lira. Neden bilmiyoruz. İkinci el telefonu aldık. Tabii ki ikinci el aldığı için illa bir sıkıntısı vardır yani. Neden ikinci el verirsin ki telefonu sen satıcıya, neyse. Ondan sonra aldık telefonu. Aslında telefon 3000 liraya aldık ve gayet iyi, iyi özelliklere sahip. Acaba niye eksik bunun diye şöyle baktım bakayım telefona. Hiçbir bok özelliği yok yani kötü olarak. Kötü bir özelliği yok. Bir baktım telefonla arama yaparken ses aşırı az geliyor yani. Biriyle konuşmak ölüm telefonda. Sadece onun sıkıntısı var, başka sıkıntısı yok. Ondan sonra bu daha 2 gün önce, 2 gün önce aynen. Sim kart takılıyken başka hiçbir şey yokken yani bir sıkıntısı yokken biraz kırık sadece. <laughs> Mesela telefonu göstermeyeyim size, boş verin. Sim kartı tanımamaya başladı ve benim paket çalışmadı yani hat kesildi. Hatta hiçbir şey yapamıyordum. Ne arama var ne internet var ne başka bir şey zat surt falan. Sonra bu telefonu yaptırdık yine yani ekranı taktırdık. Bu telefon normalde benim ana telefonum zaten. Öbür telefonu da eğer yayın açarsam ya da iki tane yayın açacak bir hesabım olacak şimdi benim. Yani bir bu telefonda var bir de ikinci eldeki telefonda var. İkinci eldeki telefondaki özellikler daha iyi yani 6 GB RAM var, 128 GB hafıza alanı var. Bu telefonun hafıza alanı dolu neredeyse. Yani 2 GB falan boş sadece. Şimdi burada yapamam onu çünkü zaten hat yok. Ama Kütahya'da yaparsam eğer benim üniversitede bilgisayardan ve telefondan güzel oyun yayınları ya da sohbet yayını gelir yani. Onu belirteyim size. Böyle bir olay yaşadım işte. Şu anda iki telefon var ama birisi yarı yarıya bozuk. Ama çalışıyor hala. Eyvallah Emo. İyi telefonlar 10 bin, 10 bin bile değil ya. 10 bin bile değil yani. Böyle gerçekten böyle 128'e 8 GB RAM istiyorsan 15 bini gözden çıkaracaksın ya. Böyle kaliteli olmasını istiyorsan. Samsung bile pahalı. iPhone'u zaten katmıyorum bile. Redmi. Nasıl okunuyor bilmiyorum onu da. Redmi mi, Redmi mi ne boksa. İşte bu şey gelecek. Size var mı bilmiyorum da üniversitelere şey gelecek işte. Yüksek lisans okuyanlara. Vergisiz telefon işte. Kendi Türkiye'de üretilen 5-10 bin liralık telefonlardan vergi kesilecek ya. Belki alırız oradan bir tane 2000-3000 liraya azalmış şekilde telefon işte.
Ah, Redmi almam bu arada ya. Xiaomi de almam. Ona da gerek yok. Ya ben Oppo'dan devam ederim ben büyük ihtimal. Çünkü Oppo'yu ben sevdim yani. Bu telefon güzel. Şu an tabii yavaş yavaş olmasının sebebi de hafıza alanı dolu. Ama onun dışında yani çok kere yere düştü. Bayağı yani ben vurdum. Çok kere yere düştü. Ondan sonra PUBG oynatıyor. Clash of Clans, o tarz oyunlar şunlar zaten işte. Clash Royale, Clash of Clans. Ondan sonra PUBG falan var. Çok da öyle şey yapamam. Oyun seçeneğim olmaz bu telefonda ama öbür telefonda bayağı olur yani, bir önerirseniz oynarız yani. <laughs> Telefonda Vestel kamerasız. Oğlum ya. Taşak geçiyor devlet bize valla. <laughs> Şimdi bu videoyu bulup da beni tutuklamasınlar da. Ha ben telefonu kapattım yanlışlıkla lan, durun. Abi eski videolar. Şimdi aslında şöyle bir şey diyeceğim size. Şimdi ben bir YouTube'da AdSense hesabı diye bir şey var. Para kazanıyorsunuz oradan. Yani bir kanalınız belirli bir seviyeye geldikten sonra. O seviyeye gelince de o seviyede şey bu arada 1000 abone ve 4000 izlenme saati falan diye hatırlıyorum ben, değişmediyse. Onu ben yaptım. Oradan güzel para kazanıyordum. Ondan sonra ben kimlik hesabını doğrulayamayınca bıraktım. Zaten sınav da vardı. Ondan dolayı da bıraktım. Şimdi bu hesaptan devam etmek zorunda gibi hissediyorum kendimi çünkü çok fazla abonesi var. Yani 500 değil, 1000 değil, 15.000 abonesi var. İlla ki toparlanabilir yani. O yüzden yeni videolar, eğer üşenmezsem ve şu 5 gün sonra sınav var. O 5 gün içinde de sınav vermeye çalışacağım. 5 Eylül'den sonra işte 2 Ekim'e kadar eğer okullar açılmazsa neredeyse bir aylık bir süreçte boşluğum oluyor ve o bir ay süreçte çalışmaya gitmezsem bir yere, ki muhtemelen gitmem, videolar gelebilir. Yani nasıl çekildiğini unutmadıysam <laughs> bir ay içinde belki 4-5 tane atabilirim. Reis sana ne olmuş ya, eskiden bayağı izlerdim. Gene izle kardeşim. Videolar duruyor yani, silmedim hiçbirini. 1 milyona yakın video var yani izlenen. Hep arkadaşlarınla senin videonu izliyor. Tamam oğlum izle şimdi, Allah Allah, videoları silmedim ya. Allah Allah, sanki kanalı komple bitirmişim gibi şey yapıyorsunuz. Ben de izledim, izliyorum bu arada arada. Bu şey videolarını izliyorum ben. LoL videolarını izliyorum. 3-4 tane vardı. Onların montajlı hallerini. <laughs> Çok montaj yok da olsun. Siz bana fikir verin şimdi neleri yapayım diye ama komik komik olduğunu düşündüğüm bir fikir lazım. Yani şey değil. Basit bir video olmaması lazım. Ses efekti yapacağım çünkü yine. Tamam, ses efekti olarak şey söyleyeyim bana.
Fikir verin. Abi benim de buna benzer telefonum vardı. Abimin de bana verdi 3-4 yıl. Bir gecesinin için oha 10 kez yere düşüyor arkadaşım hala çalışıyor. Ne lan o? Oppo'dur o zaman o. Oppo'dur ya da Nokia'dır. Başka bir seçenek olamaz. Samsung olsa direkt zaten yok olur, biter yani. Auto ne? Oğlum bak şey demiyorum ben. Ses efektini hangisini yapayım demiyorum ben. Ses efekti videolarını hangi trend olan şeylerden alayım diyorum. Hangisini yapayım yani. Samsung abi telefon 3 GB RAM var. Oğlum 3 GB RAM ne lan? 2010, 2017'de mi kaldık 3 GB RAM? Şu an en az 6 olması gerekiyor. Yani iş yapması için minimum 6 olması gerekiyor. Şey yapayım da. Şimdi yayını kapatmayacağım. Öbür telefondan yorumlara bakacağım. Bir işim var çünkü. Bir dakika. Şöyle. Buradan yayının şeyini açacağım. Açılırsa. Canlı sohbet kısmını açacağım ben. Ne olmaz mı lan Yusuf? Ne Yusuf ya? Emo. Unuttum valla. Bulaşık yıkıyorum da bir iki tane bulaşık var. Şu anda 5 kişi falan, 4 kişi 5 kişi falan var. Yani oran az, bayağı az. Bu kanala göre yani. Şöyle bir aslında olması gereken 15 binlik bir kanala göre normal şartlar altında minimum 150-200 kişinin izlemesi lazım ama işte 5 kişi izliyor. Yani bu işi seviyorum ya. Yani yayın açmayı ben severim. Çünkü zamanında benim bir oyun kanalı vardı. Bunu boş verin şimdi çok. Yani aklınıza gelmesin yani o kanal. Zaten bulamazsınız diye düşünüyorum. Sesimden falan tanıyamazsınız yani. Ta ortaokulun 7 ya da 8. sınıftaydım yani. Kaç sene geçmiş düşün. 6 7 sene geçmiş yani. 7 sene önce YouTube'da ben video atıyordum da. Onlar da izlenmeyince bir de zaten küçüğüz o ara. Niye YouTube'a başladın yani? Ama işte insan merak ediyor YouTube'da ne var ne bok var diye. Bakayım ne yazmışsınız. Sor Metin. Eyvallah Emo. Emo'sun değil mi lan? Ha, evet. Telefondan bakıyorum da tam göremiyorum.
Bir de şu an internete bayağı yemiştir ama zaten ben 5 6 4 3 4 gündür internet kullanamadığım için şu anda harcayabilirim yani, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Bu 2-3 bine yazılım falan satıyorlar. Onlar oluyor. Belki görmüşsün Trendyol'da. Trendyol'da mı? Trendyol'da öyle bir şey yoktur ya. Yani öyle şeyler genelde bu kurs sitelerinde oluyor. Mesela sana 2-3 bin liraya yazılım öğretiyor. Dolar bazında öğretiyor bir de yani. 60-70 dolar veriyorsun. Yazılımı anca öyle öğreniyorsun falan. Onun dışında Trendyol'da öyle bir şey görmedim lan ben hiç. Oğlum o nasıl isim lan? Okuyamıyorum dur. Şöyle biraz bok götürüyor tabii ama. Kütahya'da olan var mı yazsın. Çok fazla kişi yok da olsun yine de yazın. 11 aydır. 11 aydır ne lan? Ha, 11 ay evet. 11 ay oldu ya. Oğlum ben 11 ay içinde birkaç kere yayın açtım ki yani. Biraz geç açtım ama açtım sonuçta. Bu ilk yayınım değil yani. Bir öncekini bir ay önce mi iki ay önce mi açmışım diye hatırlıyorum. Kıyafet giydim lan. Herhalde. Oyun yayını istiyorsunuz mu? Oyun. Bilgisayardan tabii. Şu an olmaz da. Şu an olması için bilgisayarı en az iki kat daha performansını hızlandırmam lazım. Yara! Evet. Geldi hocam. Telefon nerede? Ya ben telefonu ne yaptım lan? Mutfaktan bıraktım ben telefonu, evet hassiktir. Ay. Şimdi o ses neydi? <laughs> Yarra! Ah ulan Özkan Uğur. Bu yaşta bizi bırakacak mıydın? Adamla ne videolar yaptık ya. Ne videolar yapan kanallar vardı yani.
Ha dur lan, bir şey yazmışsın sen, görmedim onu Emo. Bir video buldum ama onu söyle. Aa çok az siktir, çok mantıklı. Emo tamam, o aldım onu. Aldım şu anda onu. Tamam. Olur olur. Onu ama işte o keşke şey yapsaydım ya. Popüler olduğu zaman yapsaydım onu. Minimum 30 bin izlenirdi çünkü. O kadar eminim ki. Yani 2-3 haftada 30 bin izlenirdi o. İşte trend olan şeyleri yapmanız gerekiyor ve nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Onu ben söyleyemem. Onu söyleyemiyoruz. <laughs> Sadece işte ne yapmanız gerektiğini ben söyleyebilirim şey olarak. Fikir olarak. Şu kulaklığı takayım da. Güzel adamdı canım. Oğlum o adamın bak şarkıları yani çok var yani. Ele Güne Karşı yani benim dinlediğim Ele Güne Karşı var. Olduramadım var. Mazeretim var, asabiyim ben falan. Bunlar güzeldi yani. Abi işte bak şu YouTube aleminin ya da Instagram genel Türkiye'deki şeylerin patlama olasılığı hep boş olan şeyler artıyor yani. %90 falan hep boş şeyler patlıyor Türkiye'de. Ne varsa yani, ne varsa aklına gelen yani. Bakayım şu benim şeye. Ya da siktir edin şimdi. Instagram'ı falan görürsünüz. <laughs> Şeyleri yani DM kutusunu görürsünüz. Onu çok kurcalamayın şimdi. BS oynamıyorum ama yani şey yaparım. Brawl Stars oynayan kitleye sahip olursam neden olmasın? Oynarım yani. Ama sağlam kitle olması gerekiyor yani. Minimum mesela bir akşam o yayını ben 100 kişi izleyecek gibi. 100-150 kişi izleyecek. Ondan sonra o kadar çok çok eksiğim var daha. Yani daha Discord hesabım olması gerekiyor. Belki Telegram hesabı olacak. Ondan sonra moderatör bulacağız. Onu zart zurt bir sürü şey yani. Kasarız. Onun kasması uzun sürüyordur ya. Yani gerçekten izlenmesi için birkaç ayımı vermem gerekebilir. Clash of Clans gibidir bu büyük ihtimalle oyun. Oğlum sen prosun, ben değilim işte. <laughs> Ben bilmiyorum daha oyunu. Şimdi onu söylemiyoruz var. Kargolar şeffaf var. Video fikri olarak. Ne var lan başka? Abi aklıma hiç gelmiyor şu an ya. Şu an beynim dondu. Şeyden ama yok. Ya da bakayım ya. Bilgisayardan, Instagram'dan. Zaten yayını telefondan açtığım için. Ben bu yayını modemden açmış olsam, evin internetinden açmış olsam şu anda yaklaşık 30 saniyelik bir ses şeyi vardı. Rahat. Çok rahat. Ses kayması. Ama şu anda herhalde 3-4 saniye falan. Hiçbir şey yani.
Bunları da boşver. Şuraya gelsem buraya. Turkcell açmak istiyorum ama Turkcell'i boş verin. 3 kişi izliyor. Zaten yayını kapatacağım birazdan. Kaç dakika oldu? 20 dakika olmuş. Güzel. Roblox oynamam ya. Yani Roblox için kitle oluştursam bile ben çok ilginç bir oyun yani. Oynamışlığım var ama gerek yok. Roblox oynayacağım, Minecraft oynarım. Ki Minecraft oynamam için bilgisayarın güçlenmesi gerekiyor ve şu an oyun bilgisayarı yayın yapacak bir bilgisayar yok. Konuşamadım. Yani bu bilgisayar Excalibur G770, 8 GB RAM var zaten. Direkt at çöpe gitsin yani. Minimum özellikleri söyleyeyim size bence. İşlemcim de bok gibi i5. Yayın açmanız için, yani kaliteli oyun yayın açmanız için PUBG'dir, CS'dir, LoL'dür. Ondan sonra korku oyunlarıdır, Far Cry'dir, odur budur falan. Minimum en kötü hallerini söyleyeceğim size. 16 GB RAM olacak. Bu bir. İşlemciniz i7 olacak minimum. Ve nesiliniz de 11 olacak ya da hani 10 olsun. 10. nesil olsun. En kötü 10 olsun ama 11 olursa iyi olur. Ondan sonra ekran kartınızda ne olması gerekiyor? Bir 2060-2070 iş görür. Yani üzmez. İş görür yani. Tabii bu laptop için geçerli. Zaten bilgisayar toplayacaklara, kasalı bilgisayar toplayacaklara onlara biliyordur ne yapacağını. Sonra AMD'yi çok bilmiyorum ben. AMD'yi hiç araştırmadım ben. Hangisi iyi hangisi kötü bilmem. Ondan sonra ne var başka özellik? Sanki bir tane daha vardı. Ha evet. SSD kesinlikle lazım ve 1 terabaytlık SSD lazım. Yani HDD zaten olmaz. SSD de güçlü bir SSD lazım. Onu da SSD'nizi değiştirmek istiyorsanız da değiştirirsiniz. Yani onda zor bir şey yok. Mesela ben şu anda SSD'yi değiştireceğim. M2 yapacağım. Bilgisayar hızlanır diyor yani 7-8 kat hızlanır diyor. Çok sanmıyorum da 2-3 kat hızlansa yeter bana. Yayın için tabii bu. 2-3 kat 4 kat falan. İşlemci düşük. Onu değiştiremiyorsun. Şey de düşük. Kaçıncı nesil olduğu da düşük. 9. nesil yani şu anki devire göre yani kötünün iyisi denir. Ama işlemci çok kötü. Yani i5 çok kötü yani. <laughs> i5 var, i7 var, i9 var, i10 var. i10 yok mu ya? i10 var diye sanıyorum. Var sanıyorum ben.
Bak şimdi. Aha, yayını kapatıyorum beyler. Şey geldi. RTÜK geldi. Kendinize iyi bakın. Yine açarım ben yayını, dur.